Şey yaparken, teslim ederken şey yaparız. Şimdi bu haberi duyan da hemen Milli Parklar ölüsü dirisi götürek muhabbetini hemen, aman ses kaydını aman orada şey yapmayın. İsmim Himmet Altun, veteriner hekim. Aynı zamanda Sorgun Belediyesi Hayvan Bakım Evinde sorumlu hekimiyim. Bu arkadaşımızı Aydıncık'ta araba kazası sonucunda Milli Parklar aranıyor. Oradan Orman Müdürlüğü'nden arkadaşlar getirdiler, teslim aldık. Acil müdahale kısmını yaptık. Açıkçası büyük bir yarası veya kırığı var mı, onun müdahalesi kısmında yeterince bilgim olmadığı için çok fazla üzerinde duramadık. Sabaha kadar müşahede altında tuttuk. Şu anda da hala hayatta, dün gece geldiğinde bayağı zor durumdaydı ama şu anda kendini toparlamış vaziyette bir nebze olsun. Şimdi milli parklardan arkadaşlar gelecek, onlara teslim edeceğiz.
Peki türü tükenme tehlikesi altında mı? Bu konuda bilgimiz var mı?
Onu en güzel yetkili arkadaşlarımız bilir ama ben kendim de dün akşamdan şöyle bir araştırma yaptığımda dediğiniz gibi nesli tükenmekte olan arkadaşlarımız arasında Kazankaya kısmında ne de varmış.
Evet.
Ben açıkçası olduğunu bile bilmiyordum. Ama bu vesileyle biraz da onu da öğrenmiş olduk. İnşallah şifa olacaktır. Milli Parkların Ankara'da bir rehabilitasyon merkezi var. Genelde böyle durumlarda getiriyorlar. Gece yarılarında ne de yardımcı oluyorum. Gündüz teslim ediyorum. Oralara götürülüyor. Şu poşeti de alırsa.
Şunu oraya getireyim mi? Sığar gibi ya. Alt kısmı şura.
Tamam. Tamam. Şöyle bir resim aslında
Ha, kafa da var. Ha.
kafadan bir darbe almış. Kafasında bir yaran var.
He.
Evet, getir abi.
Tamam ya, tam oldu. Ben bunu içeriye koyayım da. Hı? Soğuktan belki kötü olur.
Abi emaneti sizde bundan sonrasında.
Teşekkürler Himmet Bey. Emeğinize sağlık.